Geç, geç canım benim. Oh. Oh Cemal'ım sen şöyle geç otur, ben sana kendi ellerimle ilk yardım yapacağım canım.
Salonda eksik yok. Gümüş takımlar neyim hepsi tamam hanımım.
Hanımım, mutfakta hiçbir eksik yok. Her şey yerli yerinde şükür.
Aman iyi iyi. Herhalde Cemal'ın üstlerine saldırı verince korktular.
Ana! Benim bir çeyreğim vardı odamda. Abo!
Ay bu da çeyrek altının peşinde, görür müsün?
Herkesin malı kendine kıymetli Refika.
Ah, alçak adamlar ya. Of bak ne hale getirmişler benim canımı. Ya Cemal sen niye böyle kahramanlıklar yapıyorsun canım benim ya? Sana bir şey olsa ben sensiz ne yaparım hiç düşündün mü?
Kızım bastırma şöyle, acıyor ya.
Kız dikkat etsen acıyor diyor işte çocuk.
Abi, adamların yüzünü görebildin mi?
Yok kardeşim ya, çok karanlığıydı, göremedim.
Her tarafa baktın mı?
Baktım baba, baktım. Benim telefonumla tabletimi de çalmış vicdansızlar.
Oğlum kasaya dokunmuşlar mı?
Ha, evet, tamamını boşaltmışlar.
Ne?
Ne? Ne?
Ulan önce onu söylesene. Gelmişsin telefonun diyorsun.
Abi ne yapayım ya? Ben o telefonu çok seviyordum. Duygusal bir bağ kurmuştum onunla yani.
Bana bak vallahi paralarım şimdi seni. Ayol benim bütün takılarım gitmiş. He, ne telefonu?
Ana dur tamam, sen de hemen ne vuruyorsun ya? Üzüldüm yani.
Anacığım vallahi çok geçmiş olsun ya. Gördün mü sen? Tüm kasayı ve içeriğini boşaltmışlar.
Ya neden böyle duruyoruz? Polisi falan arasanıza. Ali hadi.
Alo. İyi geceler memur bey. Bir hırsızlık ihbarında bulunmak istiyordum. Göreçki konağı. Kasayı boşaltmışlar.
Hii! Sevda? Sevda bu kadar gümbürtüye uyanmadığına göre ay kesin kızımı kaçırdılar.
Kızım dur, ne yapıyorsun? No panik ya. Odasındadır. Sen kızını bilmiyor musun ya? Tepesinde davul çalsan uyanmaz. Tövbe estağfurullah Safiye ya.
Teşekkürler.
Gel şuraya iki tane bant at. Bastı gitti yarım.
Vay şerefsizler ya. Dur hele dur bir temizleyeyim önce.
Yavaş.
Dur abi.
Yavaş.
Ya dur kız gibi dur.
Sevda? Sevdam yok. Yatağı bile bozulmamış.
Şükür çeyreğ altınım yerinde duruyor.
<laughs> Estağfurullah, çeyreğine tüküreyim senin ya.
Bana bak Birgül. Bana bak, benim sinir sistemimi ayağa kaldırma. Deli mi ne? Ayol benim buradan buraya kadar burgu bileziklerim gitmiş. 24 ayar. Gerdanlıklarım gitmiş. Pırlanta. Bir de sen kalkmışsın burada, yok efendim çeyreğim, yok efendim meyreğim. Tövbe yarabbim.
Hanımım sen de benim gibi yapsaydın, kirli çorabın içine soksaydın oraya bakmıyorlar.
Cemal, Sevda yok. Sevda'yı kaçırmışlar.
Ne? Ne diyorsun kız sen?
Kızımızı kaçırmış Cemal.
Ne?
Ya bir durun, bir sakin olun. Belki tuvalete falan gitmiştir.
Yok baba, oraya da baktım, orada da yok. Böyle yatağı falan da hiç yani bozulmamış, her şey yerli yerinde. Kızımı kaçırmışlar. Allah fena oluyor. Dur.
Safiye abla sakin ol bir.
Ya kızım ben dövüştüm heriflerle ya. Yanlarında Sevda falan yoktu.
Yenge, ben de gördüm. İki kişiydiler.
E nerede o zaman benim kızım Ali? Nerede benim kızım? Benim kızımı bulun!
Safiye kız biraz sakin ol.
Lan sen şimdi öyle deyince benim de elim ayağım birbirine girdi ha. Her tarafa baktınız mı?
Ya telefonla arasanıza çocuğu bir.
Evet arasanıza, telefonum yok diyorum. Çalındı, arayın şunu ya.
Durun ben de telefon var.
Tamam ben arıyorum.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor.
Lan ne demek ulaşılamıyor? Tövbe estağfurullah. Nereye gitti bu kız ya?
Allah'ım! Allah'ım çocuğum gitti. Yavrum gitti. Gitti yavrum gitti.
Yenge, bir sakin ol ya. Belki bir arkadaşına falan gitmiştir.
Bu saatte hayatta izin almadan gitmez.
Ha, yok baba ya. Geçen sefer de gitti ya pembeyle. Belki gene gitmiştir.
Her şeyi de benim kardeşimden bilmeyin.
Öyle.
Cemal, hani bu daha önce bara diskoya falan gittiydi ya, gene gitmiş olmasın?
Vallahi eğer öyleyse bu sefer bacaklarını ayıracağım onun ha.
Ulan pembe, ulan pembe. Eğer sen gene benim kızımı baştan çıkardıysan çok fena olacak ha.
Kızım dur.
Safiye kız dursana.
Tövbe estağfurullah.
Pembeyle ya.
Kız Safiye, kız dursana Safiye. Kız.
Kız, sen de bana bak. Sevda nerede lan? Sevda nerede diyorum? Bismillah. Ne oluyor ya?
Ayol yer yerinden kopuyor, bunlar uyuyorlar burada.
Vallahi Hasibe, konağa hırkız girdi kız. Alsalar haberiniz olmayacak. Fosur fosur uyuyorsunuz ha.
Hırkız mı girdi? Ne diyorsun sen? Pembe, şuradan cüzdanımı ver yavrum. 52,5 lira vardı içinde, bir kontrol edeceğim. Ver, ver. Ver hele ver. Ver hele.
Kız Hasibe, Sevda yok diyorum, kızım yok diyorum. Sen hala hırsız diyorsun ya.
12,5, 22,5.
Yok bunlar kafayı yemişler.
Anne Sevda kayıp diyoruz. Sen hala para sayıyorsun ya.
52,5. Oy Allah'ıma şükürler olsun param tam. Ne? Ne diyorsun Safiye? Sevda mı kayboldu? Oh.
Şu an ben şoke oldum.
Bana bak. Kızım nerede? Seni öldürürüm yemin ediyorum. Nerede?
Ya bırak kolumu be! Nereden bileyim Sevda nerede? Uyuyordum ben burada.
Ulan yemin ediyorum seni gebertirim. Yemin ediyorum seni öldürürüm. Sevda nerede? Öldürürüm seni.
O kadar da değil. Çek ellerini kardeşimin üstünden.
Ablacığım bak bir şey biliyorsan söyle. Kadıncağız deliye döndü.
Abla vallahi billahi bilmiyorum ya. Hiçbir şey demedi bana.
Pembe, yavrum. Bak hani bir gece böyle Sevda'yla kaçmışsınız ya bir yerlere. Disko misko, he? Gene oralara gitmiş olmasın?
Gittiyse tek başına gitmiştir. Benim haberim yok.
Kız bana bak. Bu disko falan neredeydi? Sen bana şimdi tam olarak bir tarif et bakayım.
Çarşının arka tarafında.
Çarşının arka tarafında. Dur. Ben bunu Cemal'e söyleyeyim de bir baktırsın.
Safiye dur kız.
Pembe. Bak onların yanında bir şey söylemek istemedim ama... eğer bir şey biliyorsan ve bana söylemiyorsan...
Ha, sen de kardeşine inanmıyorsun yani onlar gibi abla, öyle mi? Ya gökten taş yağsa benden bileceğiniz ya?
Hey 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 yavrularım. Aa, Sevda yüzünden kavga yapmayın rica edeceğim. Pembe, anneciğim sen de Safiye'ye hak ver yavrum. Yani evladı kaybolmuş. Ne kadar zor durumda kadın görmüyor musun? Bak meraktan ölmüş vallahi. Hay Allah nereye gitti ya bu kız? Hay kocaya mı kaçtı? Ne halt etti? Neyse canım. Sabahına çıkar kokusu bu işin.
Sen niye öyle bir şey söyledin şimdi?
Misalen dedim. Bin bir türlü şey geliyor vallahi insanın aklına ya. Pembe, anneciğim hadi gel kızım. Dünürümün yanına gidelim. Geçmiş olsun diyelim. Gamsız saymasınlar bizi. Allah, bismillah. Allah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.